Güzel Yemek Tarifleri Mutfağından hayırlı günler. Bugün sizlere nohutlu köfte çorbasının tarifini paylaşacağım. Önce iki yüz elli gram kıymamızı kabımıza alalım. Daha sonra bir çay kaşığı kimyonumuzu, bir çay kaşığı karabiberimizi, bir buçuk çay kaşığı tuzumuzu, rendelediğimiz, rendelediğimiz iki diş sarımsağımızı, bir çay kaşığı tuzumuzu da alalım. Bir çay kaşığı pul biberimizi attık. Şimdi bir buçuk yemek kaşığı ince bulgurumuzu atalım. Rendelediğimiz orta boy bir, bir adet soğanımızı alalım. Şimdi yoğurmaya başlayalım. Şimdi köftelerimizi yapmaya başlayalım. Köftelerimizi misket büyüklüğünde yapacağız. Köftelerimizi yapıp unumuzun içine atalım. Köftelerimizi yaptık. Şimdi unumuzu da biraz yuvarlayalım. Şimdi köftelerimizi buraya bırakalım. Daha sonra soğanımızı kavuralım. Şimdi çorbamızı yapmaya başlayalım. Önce dört kaşık yağımızı tenceremize alalım. Daha sonra bir daha sonra bir küçük küçük doğradığımız bir orta baş soğanımızı da tenceremize alalım. Soğanımızı hiç pembeleşinceye kadar biraz kavuralım. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı unumuzu ilave edelim. Biraz da unla kavuralım. Unumuz da kavruldu. Şimdi bir yemek kaşığı salçamızı da tenceremize koyalım. Şimdi salçayla biraz kavuralım. Şimdi bir bardak soğuk suyla unumuzu açalım.
Şimdi dört bardak suyumuzu da tenceremize koyalım. Şimdi tenceremize bir bardak ıslamış olduğumuz, ıslayıp haşlamış olduğumuz nohudumuzu da ilave edelim. Bir buçuk çay kaşığı tuzumuzu da katalım. Ağzını kapatalım. Suyumuz kaynamaya bırakalım. Tenceremiz kaynarken biz de bu tarafta tavada köftelerimizi kızartalım. Önce sıvı yağımızı tavamıza alalım. Şimdi köftelerimizi yavaş yavaş tavamıza alalım. Köftelerimizi tavamızda biraz kızartalım. Köftelerimiz kızarmaya başladı. Bir iki dakika daha çevirelim. Daha sonra tencereye koyalım. Köftelerimiz kızardı. Şimdi tenceremizi alalım. Şimdi tenceremizin kapağını kapatalım. yirmi dakika kadar kısık ateşte kaynatalım. Çorbamız pişti. Şimdi altını kapatabiliriz. Çorbamızı tabağımıza alabiliriz. Afiyet olsun.